Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın birinci bölümünü oynayacağız. Evet, şu an başladık. Evet, ağaç kırarak başlıyoruz. Hemen bir üç ağaçla crafting table yapıp kendime balta yapayım. Hop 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 şup bup, işte bu. Evet, uzaklar kadar böyle ilk önce koyun, ilk önce koyun. Sonra ev. Aynı şey için aynı odun lazım çünkü yoksa bildiğiniz gibi karışık odun da güzel olmuyor. Ben niye bu tahtayla kırıyorum ki? Hızlıca maden. Maden derken yani. Ha, direkt taşa geldik. Birazcık bu taşlardan kazayım. Tamam. Bir tane daha olsa fırın yapardım. Ama bana hop, odun odun odun. Hop çubuk. Taş kazma taş. Ay, yanlışlıkla kürek yaptım ya. Oh, Allah'tan yanlış kürek yapmışım. Bloğum kalmadı. Yok, blok kalmış da. Şimdi kazma. <clears throat> Kazma şöyle. Şunu şöyle koyacağım. Tamam, iki tane kazma yaptım. Tamam tamam. Şimdi daha hızlı kırabilirim. Dört tane. Böyle bir taş balta yapalım hemen. Şunları da atalım. Kazmamızı alalım. Ay, baltamızı alalım. Böyle blokları geriden koyalım. Şunu şöyle koyalım. Aman, geriden çıktım inat. Koydum. Oy, görmüyorum hiçbir şey. Heh. İlk bu bloğu koyalım. Esselam. Son bir tane kaldı. Belli olmaz. Şöyle yaptım da. <laughs> Beleş koyun.
Ver. Arkadaşlar ölüyorum. Ölmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi bir tane yatak yapalım. İskelet bizi görmüyor. Arkadaşlar yatak yapmak o kadar da uzun sürmedi yani. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar hızlıca şuradan bir tane uzun alalım. Heh, bak bu iyi. Al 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 al. Sonra şu adaya gideceğim bunu da kırdıktan sonra. Yok, adalar madalar sevmem ben. Portal mortal severim. Sonra şimdi optisyen çıkar giderim. O dört yaprağı şey tohumum olmuş. Bunu da kırayım. Sonra bunları çevireceğim. Neyse ağaç kırmaya devam. Bakalım ne kadar olacak. Yuh. Ne yapıyor? Ben kilit. Ne? Şuradaki adaya gideceğim. Sonuçta 64 siteyim oldu. İyi ki bu küreği yapmışım. Şimdi teke yapayım. Sonra bunu kırayım. Sonra saldırayım diğer adaya. Hedef diğer ada. Dık koydum. Dık. Bindim. Binmedi. Heh. Ah, buraya değil. Bu adayı sevmedim. Görmediğimi mi sandınız orayı? Nereye gitsem? Oh, dur bekle, orada bir şey gördüm. Evet. Koş koş. Canım az ama. Neye koş? Bu adaya geleceğim. Benim ada tam sanırım şurası. Yanımdaki. Acaba evimi şuraya mı yapacağım? Bunu mu kıyacağım? Nerede? Kaçma. Arkadaşlar. Gördün. Kaybolduk. O korktum ya. Bak bununla sen birazcık fazla kırılıyorsun. Ben böyle gideceğim.
Yemek yemek. Yeme yeme. Niye yeme? Seme. Şaka yapıyorum. Niye yeme? Çünkü pişirmedim daha. Pişireyim. Dolayısıyla bir sürü odunum var. Su gelme. Gelmiyor su. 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 Ha, taşmış bu. Beleş taş. Baldan taklıdır. Heh. İki tane. Heh. Crafting table, table craft. Craft. Just fırın. Di, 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 fırın geldi. Beleş odun baldan tatlıdır. Du, di, du, di, du, di, du, di, di, du, du. İlk pişimi oldu. Du, di, di, du, di, di, du, di, di, du, di, di. Şimdi oldu. Yes. İlk seviyemizi aldık. Du, di, di, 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 du, di, di. İkincisini de aldık. Böyle yaparak seviye kazanamam. Birazcık bekleyeyim. Tamamdır. Seviye kazanamam. Kazanırım. Oo. Bir seviye olsak nasıl olur ya? Bari bir seviye olayım. Neyse arkadaşlar. Nereden çıktıysak oradan çıkacağız. Hiçbir yerden çıkmadık. Heh. Çık çık çık. Bu korktum ben buradan, korktum. Arkadaşlar, nereye gideceğim? Şu ana kadar bir tek dört yemeğim var. Canımı bir doldurayım. Bu dört yemekle yaşamaya çalışacağım. Balta. Ben niye bu baltayı atıyorum ki? Bir şey görmem sanırım, kaç. Köpek. Değil. Aa, köpek. Doğru bildim. Köpekler ne yapar? Sallanır. Sallanır bakayım. Hop.
Mecbur bu kurtlardan seviye alacağım ama çiçek. Kır çiçeği. Şimdi çiçekler alacağım ya. Gel bakayım çiçekçik. Çiçekçik. Hop. Bir tane aldı. Şöyle şunu da alayım. Şimdi bu 7 tanesi 8 yaptım. Hemen uyu. Ya bak dur. Ne yazıyor? Dur. Yat. Beyaz yatak yazıyormuş. İyi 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 iyi. Oo. Bakalım. Şu burada ne yazıyor? Oho. Yatak yazması da çokmuş. Neyse. İnce. Ne kırılsını biliyorum. Hop hızlıca kırıldı. Hop öldürdüm. Canım full olmadan buradan gitmeyeceğim. Kuyuna gideyim, koyuna gideyim ama. Sonra devam edeyim. Heh. Bir tane daha yemek yiyeyim. Şimdi domuza gideyim. İki tane domuza. Yok bir taneymiş ya. Maden içine atlayacağım. Kaç. Şurada yatıp da dışarıdayım. Burası neresi? Bir şeymiş. Tok. İnek. İnek. Ne ineği, domuz. Ay inekmiş ya. İnekle domuzu karıştırdım. Madem burası yok. 2 dakika önce çıktım ya. Bir. Bir. Arkadaşlar bir saattir bir yer arıyorum. Hala ev yapacak bir yer bulamadım. O kadar çok odamım var. Bulayım bari.
Bunların burada olması garip. Aşırı çok garip. Tamamdır, boşmuş. Tuzağa düştüm. Tuzaktan çıktım. Nerede iki tane aldım bir şey. Düşmemiş. Koyamadım yatak. Yatak ne oluyor? Yatak balta oldu. Balta yatak oldu. Bari burada hayvan olsun dedim, hayvan çıktı önüme. Ölüyordum. Evet, iki tane hayvan, koş. Koş, onları öldürmeye koş. Garip bir yer. Oyuna Herobrine eklendi. Öl, geber, hıyar. Öl, geber, hıyar. Dur bakayım, sen bebeksin. Hey bebek. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Tak tak. Öldü. Bebek öldü. Bu arada benim yok, iki seviye olmuşum. Burası ben ya. 2 dakikaya bitti. Burası hiçbir dakikaya bitmez. Arkadaşlar ben bu oyunu nasıl bitireceğim bilmiyorum. Hoppa. Son yemeğim öldü. Aa, canım doluyor. Şaka şaka aman yok. Bunu pişireyim, bunu pişireyim, şunu pişireyim, bunu pişireyim, şunu pişireyim. Şu an bir tanesi gitti. Bir tanesi de iki tane oluyordu sanırım. Bu... Evet. Hadi bir tane daha olacak. Buraya şimdi bir şey koyarsak direkt pişecek. Odun koy. He, bunu almadığım için. Dur. İlk önce şunu çekeyim. Tamam, çekeyim.
Bunu koyacağım. Kafam karışık. Seviye niye gelmedi ki? Çok garip. Sonra bunu pişireceğim. Bunu sonra bunu çok şey pişireceğim. Hadi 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 koçum, hadi hadi. İnsanı öldürtmeyin. Tövbe estağfurullah. Burada telefon kapanacak. Hadi la. İnsanı çıldırttınız. Seviye gel. Oh, geldi. Şunu da pişirteyim, sonra da bunu, sonra bunu, işte bir şey kalmış. Dur, ben şu kadarını alayım. Şu kadarını alayım. Hop, yeter 14. Siz de ama. Of ya, keşke benim bir tane daha bakırım olsa. Kendime yıldız çarpar yapabilirdim. Yıldız çarpar. Nasıl ya? İsmi neydi? Dur. Bunun ismi ne? Heh, bakır külçesi. Hemencik pişti sonunda. Seviye niye gelmiyor ya? Neyse bari bu pişene kadar buraya bakayım. Heh, bitti. Ne çabuk bakıp bitirdim ya. Bir sürü de yemeğim oldu. Bunu da bir cam yapayım, sonra gideyim. Hadi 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 be. Cam ol. Tamam. Şunu yiyeyim. Ay, kazmayla kırılıyordu ya. Dur, ilk önce kırmadan önce bakayım pişirilecek bir şey var mı? Yokmuş. Evet, şimdi arkadaşlar. Benim yapacağım yer şurası olacak. Evet. Evimi yapıyorum. Şuraya bir tane odun koyacağız. Şuraya şöyle. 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 Şöyle.
Şöyle. Tada evimiz hazır. Oyuncusunu da şöyle koyarız çıkmak için. Kapı da bu. Tada. Evime bakalım. Güzel olmuş mu? <laughs> Ay, nereye gidiyorum ben? Bunları kırayım. Keşke havada uçan blok yapsam. Dur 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 dur. Yanındaki kırıp şunun da kırsam. Hayalim oldu havada duran blok. Şunu kırıldı. Bunu da alayım. Suya atlayabilir miyim acaba? Hey hoppa. Bir şey yokmuş ya. Nasıl çıkacağım? Tek elle kontrol etmek de çok zormuş ya. <gasps> Ödüm koptu. Mal. Mal ödüm koptu mal. Oh, Allah'tan mızrağım var. Hani mızrak? Orada. Canı az ama. Tek şansım var değil mi? Evet. Akşam oluyor. Uyumam lazım. Uyu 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 bebek. Bebek bebek. Evet, akşam olabildim. Bari akşam olana kadar bekleyeyim. Uyu uyu. Uyu uyu. Yat. Yatmaya çalışıyorum zaten. He. Şuraya buraya koyalım.
Blok koy. Bunu koy. Koyulmuyor. Şimdi koyuldu. Şu an tek neyim var? Mızrağım. Evet. Mızraklardan bunu görürsek onu biz öldürürüz. Mızrakla. Resmen mızrak mızrakla savaşacak. Öyle bir video resmen. Şimdi elimize bir tek bunu tutacağız. Elimizi de nereye yapacağız? Buldum. Atma. Böyle yapacağız. Bunları kırar. Yedek baltam var. Bunu alayım. Girmiyor mu? Hemen masaya kıralım. Of ya, neyse. Ben ilk önce kendimi bir korumaya alayım. Şöyle bir şey yapıyorduk sanırım. Eğil. Buldum. Bir kat it. Bu taktik işe yarıyor her zaman. Bir kat it. Eğil. Koy. Olur. Hi ho ho hi ho ho. Nasıl bir gülüştü ya o. Sonra gitti. Blüp blüp. Bunu da yapacağım. Bip bip. Oldu. Şimdi kenarlar. Bunlar bir kat daha olsun. Bir kat daha, bir kat daha, bir kat daha, bir kat daha, bir kat daha. Böyle. Şunu şöyle. Şunu kır.
Şunu şöyle koy. Karanlık diyar. Şaka şaka yaptım. Bugünlük videomuz bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Herkese. Dur. Herkese. Bye bye.